Arkadaşlar, bugün eczacı yorumuyla size cildimizi anlatmak istiyorum. Cildimizi anlarsak cilt bakımını da daha iyi anlarız, cildimizi daha iyi koruruz diye inanıyorum. O yüzden güzel maketimle size cildimizin tabakalarını anlatacağım. Şimdi cildimiz arkadaşlar üç tabakadan oluşuyor. Dermis ana tabakadır. Şu gördüğünüz alan açık renkli. Epidermis bu ana tabakanın üstündeki üst tabakadır. Hipodermis dediğimiz subkutan tabakada alt tabakadır. Peki bu tabakalar niye önemli? Yukarıdan aşağı başlayalım. Şimdi arkadaşlar burası ne dedik? Epidermis dedik. Dermisin üstü, yani en üst tabaka. En üst tabakada gördüğünüz şurada bir e, sınır görüyorsunuz dalga dalga. Bu sınıra bazal tabaka denir. Ve bu sınırdan devamlı hücreler üretilir canlı olarak, sonra yukarı doğru gönderilir. Burada ilk başlarda canlı olan hücrelerin içerisine zamanla içindeki suyu kaybeder ve keratin denen bir protein girer. Bu protein neyi sağlar? Hücrenin sertleşmesini sağlar. Ve en üst tabakada bu makette gördüğünüz şu koyu turuncu yer ölü hücrelerin birbiri üstüne geçmesiyle oluşur. Peki niye geçiyor bu ölü hücreler birbiri üstüne? Cildimizin alt tabakalarını, alt katmanlarını dış etkilerden korumak için. Cildimiz en büyük organımız arkadaşlar. Ve gerek nemi korumak için, gerek e, cildi yağ, e, güneşin etkilerine karşı korumak için, gerek de dış, dışarıdan gelebilecek patojen ve alerjenlere, yani mikroplara ve alerji yapan maddelere karşı korumak için boynuzlu tabaka dediğimiz bu tabakayı oluşturur. Burada oluşan hücre, canlı hücre suyunu kaybede kaybede yukarı çıkar, kurur. Aynı bir üzümün kuruması gibi. Nasıl üzüm kurudukça kuru üzüm daha sağlam, daha böyle kalın liflidir. Bu cilt tabakası cildimizi koruyacak bir kale duvarı gibi etki eder sevgili arkadaşlar. Peki bu tabakanın altında neler vardır? Bu tabakanın altında dermis dediğimiz tabaka vardır. Kıl folikülü vardır. Bakın katmanlarını da gösteriyorum. Bu kıl folikülünün içinde yağ bezi vardır muhakkak. Ter bezlerimiz vardır. Kan damarları vardır. Ve aynı zamanda şurada açık renk gördüğünüz dokular kolajen, elastin, hyaluronik asitle doludur. Bu da cildimizin sağlıklı, kırışıksız, dolgun bir şekilde durmasını sağlar. Alt tabaka dediğimiz bu tabakada ise subkutan tabaka deriz. İç organları dışarı etkenlere karşı koruyacak bir yağ, yağdan oluşan yastıkçıklar vardır. Hatta iğne vurulduğumuz zaman açıkçası buraya vuruluruz ve burada daha büyük damarlar bulunur. Şimdi bu tabakalar niye önemli arkadaşlar? Mesela lekeyi anlamak için bu tabakaları anlamamız gerekir. Bu bazal tabaka dediğimiz, hani canlı hücreden ölü hücreye geçiş olan bölgede melanosit denen hücrelerimiz de bulunur. Bu melanositler devamlı gezerler burada. Aynı bir böyle şey gibi, asker gibi.
Ve melanositlerin ahtapot gibi kolları vardır. Nerede bir hem cildimize rengini verirler, o ahtapot gibi kollarla şu üst hücrelere devamlı enjeksiyon yaparlar. Melanin de diye bir madde enjekte ederler ve buraların bir renkte olmasını, bronz olmamızı sağlarlar. Eğer bir yerde travma oldu, kesik oldu veya çok güneşe maruz kaldık, güneş yanığı oldu, orada melanositler birleşir, yoğun bir şekilde melanin üretirler ve biz bunu dışarıdan leke olarak görürüz. Peki bunun dışında yağ, e, yağ, yağ bezleri niye önemlidir? Akne oluşumu için önemlidir sevgili arkadaşlar. Buradaki bakın bu yağ bezi açılmış hali. Yağ bezi çok yağ üretti, yağ üretir ve buradan bu gözenekler vasıtasıyla, kıl köklerimiz vasıtasıyla yukarıya doğru çıkar ve cildin üstünü kaplar. Cildi nemini korur, güneşe karşı koruyucu etkisini sağlar. Ama bu gözeneklerin ağzı kapanırsa, yani şuradaki alanlar kapanırsa içeride yağ kesesi oluşur. Dışarıyla temas kesildiği için oksijensiz ortam olur ve bakteri ürer, aknemiz oluşur. O yüzden akne oluşmaması için en önemli mekanizma gözeneklerin ağzını açık tutmaktır. Kimi gözenekler dar olur bazı insanın, bazısının çok geniş olur. Çünkü yağ bezlerimizin büyüklüğü, çalışma kapasitesi, içindeki kıvam genetiktir, kişiden kişiye değişir. Bunları bildiğimiz takdirde cildimize daha iyi bakabileceğimizi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımın devamı da olacak, sevgilerimle.